Halilovic kendini o noktada oturuyor. Kimdi bu çocuk ya? Sev tapın oğlum oğlu ya? Ha yaşa be. Göremedim başarılarınız olacak. İhret edavsıyla geçmesini ister misiniz? E isterim. Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor. Senin ben Herkes telefonla uğraşıyor ama Halil çalışıyor. Aslında. Cam aç sana. <laughs> Halil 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 iyi misin? Pardon abi dalmışım ya. Ya bir dur canım mesaj mesaj bir dur ya. Hayatım toplantıdayım arayacağım. Bu ne kadar? Abla 1 lira. Ha. Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi. Kardeşim müsait misin? Müsaitim yolla. Abi eksinin fesi dünyanın en güçlü adamı geliyormuş ulan. Biz de boş tabanca değiliz Pardon ya. Arayacağım ya. Kaderimiz böyle yazılmış be aşkım. konserlere beraber mi çıksak? Sebep? Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhatla Şirin. Ulan benim Şirin bulmadı acaba?